Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliğinden ben Furkan Güldaş. 2020 141 076 numaraya sahibim. Dersim bilgisayar grafik programlama, konu hareketli çöp adam çizimi Java 2D ile. Şimdi burada az önce anlattım ama biraz doğru anlatmadım tahminen. Tekrardan bir çizim yapacağım. Şunu genişletiyorum. Şimdi bizim şöyle bir Windows'umuz olsun. Bu bir pencere. <clears throat> Burası x0, y0 noktası. Şimdi buradan x'im arttı. Nereye geldim? Şu ortaya bir yere. Aslında o kadar artmasına da gerek yok. Şurada bir yerde dursa yeter bizim için. Burası x'im. Burada y'ye kadar geldim. Şimdi bizim amacımız şu köşelerde bir yerlerde bir yuvarlak çizdirmek. X'e arttırıyorum aşağıya doğru. Aslında sıfır noktasına göre azaltmak oluyor tabii ki bu. Burada bir yuvarlak çizdirdim. Nasıl oldu? Buraya kadar diyelim burası 50 noktasında oldu. 30 genişliğinde bir kafa çizdiriyorum. Neyle çizdiriyorum? Fill içine boyamak oluyor. Oval'de bildiğimiz oval demek. Fill oval komutuyla. Birazdan anlatacağım. Çizdirdim. Burası 50 olsun. Hadi kafada 30'luk bir yer kaplasın. Şu noktam şu an 80. 80. Birazcık daha aşağı iniyorum ki kolları yapayım. Hemen kolları da böyle çizdirdim. Burası 20'lik bir uzunluk olduğuna göre aşağıya doğru indirdim. Bunu nasıl indiriyorum? W yükseklik ve genişlikle W ve H ile kısa yolları. Şimdi geldik buraya da aynı şekilde. İki kolu da böyle yaptım. Bunları da yaptım. Normalde düz birer çizgi. Şöyle biraz karaladım. Düz birer çizgi. Ama ben bunlara açı vererek şunlarla açı vererek bacak gibi gösterebiliyorum. Şimdi komuta geldik. Public class. Nedir bu? Bizim bir sınıfımız. Peki sınıfın adı ne? Çöp. Yani Türkçe karakter olmadığı için ya, olabilir de yazmadım. Çöp. Nereden peki bunu miras alıyor? JPanel'den. Implement zaten Action Listener. Hareketli. Tamam, buraya kadar her şey. Bunun içerisindeki her bilgiyi geldirdik, biz buraya aktardık. Tamam. Benim ayaklarım hareket etmiyor. Sadece karakter hareket ediyor da. Bunun için de bir aslında timer gerekiyor. Yani başladım, bittin, bittiğini belli ettirdim ve returnledim geriye doğru. Timer tm olarak adını verdim. İstediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. New timer dedim. Burada benim delay'im 5. 5 milisaniye. Siz daha fazlasını yapabilirsiniz. Ona göre yavaşlık ve hızlılık artacak zaten. Listener this dedim. Bunu oku yani. Bunu dinle anlamında. Şimdi aşağıda tanımladım. Integer x. Bildiğimiz bir x yani. Bu yatay olan x. Şimdi vel x2 bu nedir? Vel hızımız bizim. Neyin hızı? X'in hızı. O yüzden büyük x yazdım. Ona da 2 değerini verdim. Y 300. Buradaki y değerim. Kullanmadım onu. Aslında bunu Silebilirim de. Çok bir şey değişmez ama o kadar yazmışım kalsın. Sonra dedim ki integer x1. Şimdi bu ne? Bu da bizim şimdi x noktasında konumu var ama hareket edebilmesi için x1 kadar gitmesi gerekiyor. Yani o da bizim şurada kullandıklarımız. X nedir? Bu yatayda, bu zaten yükseklik olarak yani düşeyde, dikey kısmında. X de bizim o verdiğimiz açı, hangi açı aralığında gitsin diye şey yapabiliriz, gösterebiliriz. Aslında bu W'muz, bu da H'ımız yani. Gördüğünüz gibi yukarıdaki gibi. Bunu da vel x1 2 demişim. Aynı değerleri verdim burada. X'ini de sıfırladım. Bunları da ikişer hızını verdim. Şimdi diyorum ki public void do drawing diyorum. Diyorum ki çiz. Bana bir çizme aracı ver. Nereden ver? Grafikten ver. Ne çizeceğim? Grafik çizeceğim. Bunu da G'ye ata. Tamam. Buraya kadar her şey okey. Peki ben nasıl bir şey çizeceğim? 3D, 2D, 2D çizimi yapıyoruz. Grafiğin 2D'sini al diyorum. Neye ata? G2D'ye ata. Hiçbir problem yok. Artık biz bunu çağırmak istediğimizde G2D diyebileceğiz. Ama buraya G2D de yazabilirim. Şu aşağıda da tanımladım. G de yazabilirim. Çok ilgilendiren bir şey yok. Bunlar olur yani. Bir problem çıkartmayacak en azından, bunu söyleyebilirim. Aşağıda kullanıyorum. Aslında bunu yazmasan da olur. Ama ben kopyala yapıştır yaptım. Yani şu kodları şöylece aldığım için, kopyala yapıştır yaptığım için bu da burada kaldı. Muhtemelen bunu ben aşağıda bir yerlerde kullandığımdan kaynaklı bıraktım. 2-3 gün oldu bu arada. O yüzden tam hatırlamıyorum. Şimdi render yaptık. Bu render nedir? Bizim çizgilerimizin daha mantıklı, daha gerçekçi gözükmesi içindir. Köşelerinde kırıklar vesaire olmasın diye. Nihayetinde pikselin ortasından geçiyor. Daha köşesinden de verdiğimiz koordinattan kaynaklı. Daha köşesinden de geçebilir ve kırıklık oluşabilir. Sonuçta bunlar birer kare. Karelerin birleşimi. Ama biz böyle kırık kırık karelerle birleştireceğimizi render kullandığımızda tam bir oval şeklini verecektir. Bunu en başta tanımladığımız için DoDraw'da yapabileceğimiz her şey render içerisinde gerçekleşecek. Yani render komutunu alarak gerçekleşecek otomatik olarak. Şimdi geldim buraya, render'ı şey yaptım. Bu dediğim gibi kopyala yapıştır. G'yi kullandım burada. Dedim ki fill oval. Nedir bu? Diyorum ki bir oval oluştur. Verdiğim koordinatlar aralığında diyorum bir oval oluştur. Ve onun içerisini boya. Peki neye boyayacak? Zaten burada bu değil. Aşağıda bir yerlerde gösterdim. Onu da şey yapacağım. Birazdan geleceğim. G draw line diyorum. Bir tane çizgi çekmeni istiyorum diyorum aşağıya. Ne? Ben burada verdiğim X komutları zaten aşağıda da göstereceğim. O aşağıya bir inebilirsek hızlıca çok iyi olacak. Vaktim çok az çünkü. X, Y1 200 demişim. X1 ondan sonra Y2 200 demişim. Bu kadar. Bu benim çizgi aralığım. Nereden nereye kadar çizeceğim? Nereye kadar benim genişliğim olacak. Ondan sonra geliyorum. Şimdi gövde. Kafa oluştu. Gövde oluştu. Şimdi buraya geldim, kol. Buna göre X'leri sabit tutuyorum burada fark ettiysen. Şimdi burada değişecek. Burada neden değişecek? Çünkü bacakta X aşağı doğru gelirse gövde gibi duracak. Ama sağ sol yaparsak, yani eksi artı yaparsak tam bir çadır şeklini alacak ayakların. Aslında hareket etmesi de gerekiyordu ama onu yapamadık diyelim.
X'i yerleştirdim burada. Aynı şekilde x1'leri de yerleştirdim. Şimdi bunu neye göre referans aldım? Ben burada kafayı koyduğum zaman X'i yazıyorum, kafayı koyuyorum, kafa biraz daha köşede kalıyor. Diyorum ki demek ki X tarafında biraz daha sol tarafa gelmesi lazım vücuda göre. O yüzden eksi 20 yazdım ki tam gövde hizasında olsun diye. Aynı şekilde kolları da öyle. Bunları deneyerek ve internette çok basit uygulamalar var. Orada çok rahat çizdirip koordinatlarını alabiliyorsunuz zaten. Set paint demişim, arkayı boya. Bunun hiçbir önemi yok. Hiçbir şeye boyatmadım çünkü. Hareket ettiremediğimden kaynaklı. Paint component. Boyama metodumu çağır diyorum. Bileşenimi çağır. Tamam, bunu da super class'ına atıyorum. Sınıfına atıyorum bunu. Paint component G diyorum. Bu kullandığım G ile aynı G. Do drawing diyorum. Drawing'i al paint ile içerisindeki G ile. Ve diyorum ki TM'yi timer'ı başlat diyorum. Start. Şimdi action. Burası bizim hareket kısmımız. Şimdi burada diyorum ki eğer x küçüktür sıfırda. Yani x 1 olduğu anda ve diyorum x 550 aralığında. Yani bu ne? X çizgisinde 1'den başlayıp 550'ye kadar. Diyorum ki hız arttır. Benim konumum artsın. Şimdi konumumu koydum, artsın. Ve düşürüyorum aynı zamanda. Burada diyorum ki konumum benim burada artsın. Ve hızım diyor yavaş yavaş düşsün. Gitsin geri gelsin. Gitsin geri gelsin. Konuşamadım, pardon. Repaint diyorum. Tekrar boya. Bunu da alalım. Hiçbir işe yaramayacak. If x1 diyorum. Bu sefer de aynı şeyi x1 için yapıyorum. Diyorum ki vel x1 hızı diyorum düşür. Aynı zamanda diyorum ki bunu hızıyla birlikte düşürdün ama hızıyla birlikte konum olarak arttır. Şimdi buraya kadar her şey okey. Zaten çok da bir şey kalmadı. Diyorum ki public static void main, bu klasik bize başlar başlamaz verdiğim main. Çöp diyorum. Bunu bir nesneye atıyorum. C olarak tanımladım. Artık aşağıda çöp yazmama gerek yok. Yani C dediğimde direkt zaten buraya hemen alacak. JFrame, yeni bir JFrame oluşturuyorum. Set title. Bunlar kopyala yapıştır kodlar. Burada çok farklı şeyler de yazabilir yani. Çok şey değil. Önemli değil. Set title. Çöp adam. Adını verdim. Uzunluğunu burada ne demiştim? 600'e 400 dedim ya. Şimdi nerede? 0 ile 550 aralığına. Tam böyle köşeye gitmeden dönecek karakter. 600 600 verdiğiniz zaman tam böyle köşesine çarptığında verecek. Kafanın büyüklüğünden kaynaklı kafa biraz daha dışarıda kalabiliyor. Neye atacağımız değeri doğru bilmemiz gerekiyor. Visible, görünebilirlik. Bu da zaten kapatma kodumuz yani. Kapandığında şöyle olsun, kapandığında böyle olsun diye. JFrame'e ADD diyorum. C'yi burada atıyorum ve loop'um, her şeyim tamamlanmış oluyor. Anlatmadığım herhangi bir yer var mı? Zaten biz bunları oluşturduğumuzda aslında burada mesela init UI deyip timer'ların hepsinin içerisine de atabilirim. Sanırsam hocamız da öyle istiyor ama. Bunlar zaten kendiliğinden her sınıfı oluşturduğumuzda yukarı gelen importlardan. İnşallah süreyi geçmemişimdir. Şöyle bakayım. Yürümüyor. Repaint'i mi koymadım?
Şöyle. Pardon, boyamaya yapmamışım. Niye sildim repaint'i onu da bilmiyorum. Tamam, karakterim böyle. Aslında normal şartlarda şunları da birer koordinat atıp birbirlerine yakınlaştırıp uzaklaştırabilmem lazım. Ama timer kısmını çözemediğimden dolayı, yani thread kısmını çözemediğimden dolayı bu hareketi yaptıktan sonra ikinci koordinatı verip arka planı boyamam gerekiyor. Ama onu yapamıyorum çünkü thread'i hiçbir şekilde çalıştıramadım. Çalıştırabilseydim bir problem olmayacaktı. Bu koordinatı verecektim. Aynı zamanda koordinatını değiştirecektim. Koordinatı değiştirirken arasına bir timer koyacaktım. İşte 2 milisaniye diyecektim. 2 milisaniye sonra ayakları daha farklı bir yerde olan bir çöp adam olacaktı. Ve bu sürekli bir döngü halinde olacaktı. Ama timer'ı ne yaparsam yapayım çalıştıramadım. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.